Aylar yıllar geçti hala ağlarsın Artık yaşlarını sil sofyam O mahzun halinle yürek dağlarsın Fetin sembolüsün bil aya sofyam Biliriz yaranı derindir derin Bakarsın bizlere mahzun ve serin Gönüller yine aydıdır yerin Olmasın yaşların Nil Ayasofya'm İsteriz müminler sende cem olsun Haktan hakikatten her gündem olsun Kudüs köpeklere varsın yem olsun Sana uzatılan dil Ayasofya'm Fatih'in vakfını tutarız müze Torunu yüz deyip çıkarız düze Gün gelir bu hesap sorulur bize Görecek göz neden bil Ayasofya'm kaflet uykusundan millet uyansın Hakkın boyasıyla yine boyansın Zalimlere değil hakka dayansın O zaman düşmanlar çil aya Değişmez ölçüyü millet taşırdı Temel taşlarını küffar aşırdı Bir samyeli esti yolu şaşırdı Karıncayı sandı fil aya sofuyam. Kurban olurum Ayasofya